Evet, personeli indirmektedir şu anda. Bir bayan indirdi. Araç da ürün sağlamaktadır. Evet, bir personel de burada indirmiştir.
Hayırdır abi?
Hayır, şerle işimiz yok.
E, niye beni takip ediyorsun?
Nereden aldın personelleri?
Personel ne personel? Arkadaşım onlar benim.
Arkadaşım, nerede çalışıyorsun sen?
Döksan'da.
Sen Döksan'da mı çalışıyorsun?
Evet.
Tamam. Akşam beş çıkışı da alacak mı?
Yo.
Sürekli takip ediliyorsun. Yaklaşık bir aydır ihbarın geliyor. Oraya personel servis çektiğinin haberi geliyor.